Scroll lock ne işe yarıyor hiç merak ettiniz mi? Ben ettim ve araştırdım. Bugün bunun için buradayız. Ta çok öncelerde, grafik işletim sistemlerinin bulunmadığı, herkesin konsol işletim sistemlerini kullandığı antik çağlarda bütün hareket işlemleri klavyede bulunan yön tuşlarıyla yapılıyormuş. Şimdi diyeceksiniz neden böyle bir şey yapsınlar? Gidip mouse kullansınlar. Hemen cevaplayayım. Daha öyle bir şey yok.
Yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
O kadar eskiden bahsediyorum yani. Pencereden falan baksanız dinozorları görürsünüz herhalde. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Şimdi bir doküman düşünelim. En basitinden bir metin belgesi olsun. Yapabileceğiniz iki tür hareket var. Birincisi satır içi hareket. İkincisi ise sayfa içi hareket. Ancak hareket için anlamış olacaksınız ki tek bir aracınız var. Evet, tam da düşündüğünüz şey.
Bosch G Klası 12 volt çift oklu daire testere.
Yön tuşları ve scroll lock bahsettiğimiz bu iki hareket fonksiyonu arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Çoğumuzun elini bile sürmediği tuş, şahsen ben oyunlarda devam etmek için tuşa basın ekranında kullanıyorum. Aslında zamanın en önemli tuşlarından birisi. Belki verdiğim örnek yüzünden gözünüzde basit bir imaj çizilmiş olabilir. O yüzden şunu da eklemek istiyorum. İlk grafik işletim sistemlerinden olan Windows 95 bile 15 milyon satır koddan oluşuyor. Ve tekrar hatırlatayım, mouse'unuz yok. Matematiği size bırakıyorum.